Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. E, bu videoda Algida Oreo bar dondurmayı deneyeceğiz. E, daha önce çubuktaki Algida Classics Oreo'yu denemiştik hatırlarsanız. Şu internetten e, sipariş verme uygulamalarından birinde bu bar versiyonunda satıldığını gördüm. Marketlerde pek e, denk gelmemiştim açıkçası. Oralara özel mi satılıyor ona da emin değilim. E, altı buçuk lira gibi bir yüksek bir fiyatı vardı. Yani çubuktaki versiyonu iki buçuk liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Ben de bunu e, gerçek dondurma diye aldım ama maalesef ki içindekilere baktığımda yine sütlü buz olduğunu gördüm. Yine üst düzey bir dondurma değil yani ve fiyatı da çok yüksek. İsterseniz hemen paketine bakalım. E, klasik Oreo'nun e, mavi paketi gördüğünüz gibi. E, altmış altı buçuk gram bir ağırlığı var. iki yüz otuz kaloriymiş. Kalorisi de bayağı var ürünün. Şuradan hemen bakmak isteyenler için içindekileri göstermeye çalışayım. Bakmak isteyenler durdurabilir yine. Hava malum e, çok sıcak olduğundan e, erimeden paketi açalım isterseniz. Evet, gördüğünüz gibi dondurma bu şekilde. Herhangi bir çubuğu yok. E, bar şeklinde. Üzerinde Oreo'nun e, kurabiye parçacıklarını görebilirsiniz. Hemen tadına bakıyorum. Evet, dış katman ve içindeki krema, vanilyası o çubuktaki Algida Classics Oreo ile tamamen aynı diyebilirim. Yalnız tek bir fark var. Şurada bir ekstra gördüğünüz gibi kakao kreması katmanı var. Gerçekten onun dışında ben hiçbir fark göremedim çubuktaki Algida Classics Oreo ile. Belki gramajı da birazcık fazladır ama altı buçuk liralık bir ürün ya kesinlikle etmez. Yani yedi buçuk liraya zaten güzel kaliteli bir Magnum falan yiyebilirsiniz. Yani illa da Oreo'lu dondurma düşünüyorsanız bence çubukta olan Algida Classics Oreo'yu alarak zaten bununla şu kakao kreması hariç aynı şey diyebilirim. Bir ısırık daha alayım. Evet, dediğim gibi içerik şöyle. Vanilya kremasının içerisinde çok böyle minik Oreo parçacıkları var. Çok fazla dişinize gelmiyor. Yoğun değil yani. Genelde bisküvi parçaları üzerindeki çikolatasının üzerinde ve yan taraflarda. Bisküvi parçacıklarının tadı oralardan geliyor. Oralardaki parçacıklar daha büyük. İçinin kremasında çok böyle minicik minicik Oreo parçacıkları var. Diğer dondurmada da bu şekildeydi. Algida Classics Oreo'da da bu şekildeydi. Bunda sanki bisküvi parçacıklarının oranı biraz daha fazla gibi. Üst katmandaki çikolata daha kalın diyebiliriz. Ama fiyatına göre derseniz bu ürün alınır, alınır mı? Ben dedim, demin de dediğim gibi kesinlikle altı buçuk liraya yedi liraya çok daha güzel dondurmalar var. İlla da Algida Oreo bir dondurma düşünüyorsanız bunun çubuktaki olan Classics Oreo versiyonunu alın geçin derim. Çok da fazla üzerine konuşulabilecek bir şey değil zaten. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.